İlimizin zengin tarih ve kültür mirasını genç nesillere tanıtmak, öğrenciler arasında tarih ve kültür bilincini geliştirmek, ilimizin tarihi ve kültürel dokusunu korumak ve gelecek nesillere aktarmak amacıyla Kastamonu Valiliği ile İl Milli Eğitim Müdürlüğü Okulum Kastamonu başlıyor. Okulum Kastamonu'yla öğrencilerimiz Kastamonu'nun kültürel mirasını tanıyacak, milletimizin geçmişten bugüne ortaya koyduğu ruhu, inancı, medeniyet değerlerini ve kültürel zenginliği geleceğe taşıyacaklar. Okulum Kastamonu.